Anne sütünün bebek için sonsuz faydaları vardır. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki ilk 6 ay sadece ve sadece anne sütü almak bebeği hem akut dönemde yani kısa dönemde hem de uzun dönemde yani hayatın ileri döneminde birçok hastalıklardan korumaktadır. En son yeni yapılan bir çalışma yayınlandı. Bunu size kısaca özetlemek istiyorum. İlk 6 ay sadece anne sütü vermek bebeği kulak iltihaplarından, alt solunum yolu enfeksiyonlarından, ishalden, inflamatuar bağırsak hastalığımız dediğimiz hastalıklardan, çölyak hastalığından, bazı psikoz hastalıklarından, yine benzer şekilde zatürreden, üst solunum yolu enfeksiyonlarından, özellikle tip 1 diyabetten, tip 2 diyabetten korumaktadır. Bu yapılan çalışma yalnız bize şunu söylemekte. Burada anne sütünün verilme süresi, niteliği ve niceliği çok önemli. Burada neyi kastediyorum? Sadece anne sütü alması gerekiyor. Yani biz ilk 6 ay bebeğimize anne sütünü veriyoruz ama yanına da günde bir kere formüla mama veriyoruz diyelim ki. Veyahut da düzenli bebeğimize su veriyoruz veyahut da bitki çayları veriyoruz. İşte bu durumda anne sütünün bu hastalıklardan koruyucu özelliği maalesef kaybolmakta. Dolayısıyla bizim burada çocuk hekimlerinin annelere vermesi gereken en önemli mesaj ilk 6 ay su dahil hiçbir şey almadan sadece anne sütü almaktır. Tabii burada kişisel farklılıklar olabilir. Burada anne sütünün bebeğe yetip yetmediğini, bebeğin anne sütüyle uygun büyüyüp büyümediğini çocuk doktoru mutlaka anneye ayrıntılı olarak anlatmalıdır.